Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size okul çantamın içindeki eşyalarımı tanıtacağım. Şimdi ee, açacağım okul çantamı. Bakın floralı böyle Winx Kulübü'nden. Şimdi size ilk önce şunu tanıtmak istiyorum. Mum boyası Pastel markasında. Şimdi size açayım, göstereyim. Şöyle bir, bir şey, bakın. Bir sürü rengarenk şeyler var. Pembe, mor, kırmızı. Şimdi e, ben yaptıklarımı şuraya koyalım. Şimdi devam ediyoruz. Bakın burada da böyle pembe bir çanta şeyi olarak pastel boyam var. Bakın böyle. İçinde de bir sürü renk var. Şimdi üçüncü eşyama geçelim. Şuradan hemen alalım. Bakın burada yine e, Faber-Castell'in markası. E, bu da keçeli kalem. Keçeli kalemler aslında çok boya yapıyor. Yani mesela kolumuza bir yerlerimize sürünce çıkmıyor. O yüzden <laughs> zor bir şey. Böyle rengarenk. İsterseniz size göstereyim. Şöyle kırmızı, kahverengi, sarı, yeşil, mavi, bir de siyah var. Şimdi tekrar <laughs> devam ediyoruz. Ee, şurada da böyle Elsa'lı ve Anna'lı bir Frozen e, kalemliğim var. Açayım size göstereyim. Bakın kalemi var. Ve aslında bu bunun yüzü vardı ama e, geçti. Bakın. Evet, şimdi devam edelim. Şöyle koyalım. Bu da sulu boya. Bakın böyle on iki tane rengarenk var içinde, bir sürü rengim var. Şimdi geldik şuna geçelim. Evet, <laughs> yine çizgi filmlerde ünlü olan bir Kral Şakir kitabım var benim. Şöyle onu da şuraya koyalım. Evet, devam edelim. Barbie kalemliğim var. Böyle burada iki tane, yani üç tane bakın şurada var. Kalem tıraşlarım var. Şurada da boyama kalemlerim var bakın. Bir sürü. Yani daha var ama <laughs> şu an gösteremeyeceğim. Şimdi geldik en sonuncu şeye. En sonuncu şey benim için en önemli şey. Bu, bu da okul kalemim. Yine Winx. Çünkü Winx benim en sevdiğim çizgi film olduğu için her şey, yani çoğu şey Winx'ti. Bakın burada bir sürü şeyim var. Böyle bakın. Sonra bir de tüylü bir kalemim var. Böyle elmas gibi bir şey var. Ve silgilerimi göstereyim. Silgilerim de şunlar. Ama en çok şu pembeyi sevdim. En sevdiğim renk pembe. Şimdi bunu da kapatalım. Ve çantamız içinde başka bir şey göremiyoruz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.